Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Arduino ile menü yapmayı göstereceğim. Videoya geçmeden önce lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, yorum yapmak derken de videoda düzeltmemi istediğiniz şeyler varsa ya da yapmamı istediğiniz projeler varsa onları yorumlar kısmına yazarsanız yapmaya çalışırım. Şimdi fazla söz uzatmadan videoya geçelim. Bu videoda kullanacağımız malzemeler bir adet LCD ekran, bir adet Arduino, menüler arasında geçiş yapmak için bir adet potansiyometre, menü seçmek için ve geri gelmek için birer buton, yaptığımız işlemlerin çıkışlarını görebilmek için bir adet RGB LED, bunları birleştirmek için breadboard, kod yüklemek ve enerji vermek için bir adet bilgisayar ara bağlantı kablosu gerekiyor ve son olarak bunları birleştirmek için alabildiğine jumper gerekiyor. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi birleştirmeye geçelim. Breadboard'umuza butonları yerleştiriyoruz. Öncelikle butonları göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi şu ortada bir çizgi var iki şeyin arasında. Yani kısa bacaklar birbirine açık devre, butona bastığımızda kısa devre olacak. Onun için uzunlar breadboard'un karşıdan karşıya geçmek için kullanacağız. Potansiyometremizi de buraya yerleştiriyoruz. RGB LED'imizi de şuraya yerleştirmemiz rahat olacaktır ya da şuraya alsak daha iyi olur. Arduino'muzu alıyoruz. Şunları yakına getireyim. LCD ekranını da alayım. Onu da göstermek istiyorum. Burada normalde birçok pin var. Çalışmamız için bunları tek tek bağlamamız gerekiyor çoğunu. Ama bunun daha bir kolay olarak LCD ekranın arkasında I2C modülü var. Bu modül sayesinde birçok pini sadece 4 adet pinle kontrol edebiliyoruz. Bu pinler üzerine iletişim kuruyor. Burada bir adet potansiyometre var. Bunun üzerinden kontrastını ayarlıyoruz. Zaten bir kere ayarlamamız genellikle yetiyor. Yani her seferinde ayarlamamıza gerek yok. Çok az işimiz oluyor zaten bu potansiyometre ile. Burada gördüğünüzde bir adet I2C entegresi. Görevin çoğunu bu entegre yapıyor zaten. Dediğim gibi bu kadar pini sadece 4 adet pinden kontrol ediyoruz. Bu kadar basit. Bu bilgilerden sonra devam edelim. Ve ardından jumper bağlamalarına geçelim. Burada gördüğünüz gibi butondan bir çıkış alıyorum. Gene de hattına bağlamak için. Bunu diğer butona bağlıyorum. Aynı şekilde buradan da bir jumper bağlayıp bunu da potansiyometrenin GND'sine bağlayacağım. Buradan bir GND alıp burada gördüğünüz gibi uzun RGB'nin pini var. Bu GND pini ona bağlıyorum. Sonrasında bir jumper daha alıyorum. Bunu butonun diğer pinine bağlıyorum. Bunu Arduino üzerindeki ikinci dijital pine bağlayacağız. Bunu bir tane daha jumperla bunu da üçüncü pine bağlıyoruz diğer butonu da. Buradan da bir adet çıkış alıyoruz orta bacağına. Bunu da A0 pinine bağlıyoruz. RGB ledler için de pinlere bağlayacağız led üzerinden. Bunun hangisini olmadığım için karışık sırayla yapacağım. Sonra dönerek bulup ondan sonra devam edeceğiz.
Bu Arduino buraya alalım daha kolay göstermek için. Buradan 11. pine bağlıyorum. Sonrasında bir jumper daha alıyoruz. Bunu da direkt olarak potansiyometrenin VCC yani 5 volt pinine bağlayacağız. Yani en soldaki. Bunu da gidip breadboard'un üzerine bağlıyoruz. Burada bir tane GND hattını alıp breadboard'un iki GND hattına bağlıyoruz. Bunun da sebebi LCD ekrandan gelecek VCC ve GND hattını daha kolay besleyebilmek. Bunlar da aynı şekilde 5 voltluk GND'ye bağlıyorum. Burada beyaz GND, gri ise VCC pini oluyor. 5 volt pini. SDA ve SCL pinlerini de bağlayacağız. Bunun için Arduino bu tarafa almam daha kolay, işlem daha kolay olmasını sağlar. Çünkü birleşik olduğu için fazla bir mesafe olmayacağı için böyle daha iyi olur. SDA'yı A4'e, SCL'yi A5 pinine bağlıyoruz. Burada iki adet de VCC ve GND hatlarından breadboard'un içinden alıp Arduino 5 voltluk GND hattına bağlıyoruz. Bu şekilde kablolamamız tamamlanıyor. LCD ekranımızı da lastikle şuraya geçirmek istiyorum sabit kalması için. Şu şekilde daha düzgün durur en azından ümidiyle. Burası tamam. Şimdi kod kısmına geçelim. Burada kod çok uzun olduğu için yazarak değil göstererek devam edeceğim. Yani işaretleyerek devam edeceğim koda. İlk satırdan başlayalım. Mesela buradaki #include wire.h. Bu kütüphane I2C haberleşme kütüphanesi, bu cihazların I2C üzerinden iletişim kurmasını sağlıyorken #include liquid crystal I2C.h kütüphanesi ise LCD ekranı yazı yazmamızı, görüntüleme işlemlerini sağlıyor. Bu satır ise liquid crystal I2C LCD 0x27,16,2 ise LCD ekranı tamamlıyor. 0x27 LCD ekranının adresi oluyor. 16 sütun sayısı oluyor. 2 de satır oluyor. Const int ise potpin A0, yani potpin A0 yerine potpin yazarak kullanabiliyoruz. Burada const int buton 1 pin eşittir 2'de ikinci pin yerine buton 1 pin yazdığımızda aynı şey oluşuyor. Burada const buton 2 için de aynı şekilde geçerli. Kırmızı pin eşittir 9 için de aynısı geçerli. Yeşil pin için de geçerli. Yeşil rengi yakmak için bunu kullanacağız demek gibi bir şey. Mavi pinde 11. pin tanımlıyoruz. Burada int pot değer diye bir değişken tanımlıyoruz. Sonra kullanacağız. Int menü eşittir 0 noktalı bir menüyü takip eden ve şu anki menü seçeneğini saklayan değişken olarak tanımlıyoruz bunu. Bir alt satıra geçtiğimizde ise bool led açık eşittir false noktalı virgül, yani bu da LED'in açık olup olmadığını kontrol eden bir değişken. Int renk eşittir 0 noktalı virgül de LED rengini tutan değişken olarak tanımlıyoruz. Sonrasında void setup içerisine geliyoruz. Burada ilk olarak LCD init ile LCD ekranı başlatıyoruz.
Sonra bir alt satıra geçiyoruz. LCD backlight ile de arka plan ışığını açıyoruz. Bu şekilde yazıları daha net okuyabiliyoruz. Burada pin mode ile son bir pini input pull up kullanarak dahili pull up direnci ile giriş pin olarak ayarlıyoruz. Bu buton açık olduğunda high, basıldığında low değerini gönderecek. Zaten diğer pinine GND bağlamıştık. İkinci pin için de mantık aynı. Sadece bu kodda değişiklik yapacağız. Yani buradaki tanımlamada bir değişiklik yok. Aynı şey yazıyor zaten farkındaysanız. Burada kırmızı pini output olarak belirliyoruz. Bu şekilde çıkış verisi gönderebiliyoruz. Giriş için input yazmamız gerekiyordu. Pin mode yeşil pininde bunu tanımlıyoruz. Output. Kırmızı mavi pininde output olarak tanımlıyoruz. Pin tanımlamaları bu kadar. Şimdi LED set cursor ile birinci satır birinci sütuna yazacağımız yazıyı yazıyoruz burada. Ana menü yazacağız. LCD print sayesinde. Burada 2 saniye bekleyeceğiz. Delay ile bekliyoruz. Yani bu delay normalde milisaniye cinsinden saniye süre tutarken 2 yazarak saniye çeviriyoruz. 2 saniye beklemesini sağlıyoruz bu şekilde. 2 saniye sonrasında LCD ekranı temizleyeceğiz. LCD clear sayesinde Serial BC'nin 9600'e de serial iletişim başlatıyoruz ve 9600 bit hızında çalışmasını sağlıyoruz. Bu içerisine geldiğimizde serial.println pot değerini ekrana yazıyoruz. Yanlış, hatalı bir şey varsa diye. Buraya gelip if led açık fonksiyonunu oluşturuyoruz. Yani led açıksa çalışsın gibi. Bunun içine gelip if değerini oluşturuyoruz. Bu da digital write buton 2 pin, ikinci pin okuyor daha doğrusu. Bu low olunca buradaki fonksiyonlar çalışıyor. LED kapatıyor. LCD clear ekranı temizliyor. LCD set cursor birinci satır birinci sütuna LCD.print ile de ana menü yazıyoruz. 2 saniye bekliyoruz aynı şekilde. Bir alt satırda ise menü eşittir 0 noktalı virgül ile de menü değeri sıfırlanarak başlangıç konumuna getiriyoruz. Bundan dolayı led açık eşittir false yaptığımızda ledin kapalı olduğunu bildiriyoruz. Else durumuna geçelim. Burada da ikinci butona basılmadığını düşünerek kodumuzu yazacağız. Burada pot değer analog read pot pin'e de pot pinden okuduğumuz analog veriyi pot değere atacağız. Aslında pot değer diye bir şey tanımlamamıza gerek yok ama yan yana çok uzun olmasın diye böyle tanımlıyoruz. Buraya geldiğimizde menü göster post değer nokta virgül. Potansiyometrenin değerine göre uygun menüyü gösteriyor. Buradaki if ise buton pinin durumuna bakıyor. Low ise LED kontrol menü seçeneği çalışıyor. Bu da mevcut menüye göre LED'i yakıyor. Buraya geldiğimizde ise void menü göster int pot değeri de potansiyometre değerine göre menüyü güncelleme gösteren fonksiyonların şeyini başlatıyor. The if koşulu 0 ile 250 arasındaysa bu burada yazanlar olsun şeklinde. Bu çalıştıktan sonra if menü nokta virgül eşittir. İki menü durumu 1 değilse menü güncellenir. Yani LCD ekranı temizlenir. Sonrasında birinci satır ve birinci sütuna kırmızı yazılır. Menü 1 olarak ayarlanır. Bu da kırmızı LED'i yansıtır.
Onun çalışmasını sağlar daha doğrusu. Buraya geldiğimizde ise 753 ve 694 arasında ise bu kod çalışır. Devam etmeden önce şunu anlatmak istiyorum. Merak etmiş olabilirsiniz yani 250 500 arasında değil de niye böyle bir sayı geçti diye. Çünkü yukarıda yazdığım gibi pot değerini okuyup seri monitörde yazdığımızı görüyoruz ki istediğimiz dereceye çevirdiğimizde düzgün ilerlemiyor ve benim istediğim aralıkta 694 ve 753 arasına denk geliyor bu sayı. Onun için bunları ayarladım. Diğerlerde gördüğüm gibi farklı değerler yazıyor. Yani doğrusal bir ilerleme yok. O yüzden böyle farklı şeyler yazıyor. Merak edenler olursa diye anlatmak istedim. Şimdi devam edelim. Buradaki if değeri de menü 2'de ise güncelleyecek şekilde yazıyor yine. Bir öncekinde olduğu gibi LCD clear ile ekranı temizliyoruz. Birinci satır ve birinci sütuna sarı yazıyoruz. LCD.print sayesinde ve menüyü 2 olarak güncelliyoruz. Bu da sarı LED'in çalışmasını sağlıyor. Aynı şeyler menü 3 ve menü 4 için de aynı olduğu için tek tek yazmak istemedim. Burada görüyorsunuz zaten son derece benzer şeyler. Buraya geldiğimizde ise LED kontrol ile ilgili şeyler yapacağız. Burada LCD clear ile ekranı temizliyoruz önce. Görmüş olduğunuz void LED control int seçim satırı. Bu satır LED kontrolünü sağlayan LED kontrol fonksiyonu tanımını yapar. Fonksiyon bir tam sayı parametresi için seçim verisini alır. Parametre hangi LED'in yanacağını belirtir. Case 1 burada gördüğümüz eğer seçim değeri 1 ise kırmızı LED yazısı gösterilir ve kırmızı LED'in yandığını belirtir. Break ile de bu blok sona erer. Break ifadesi kontrol akışını switch yapısından çıkarmak için kullanılır. Diğer break yapıları zaten bu break yapısıyla aynı olduğu için tekrar anlatmak istemiyorum. Burayı hızlı geçebiliriz. Zaten kod uzun olduğu için bolca vaktimiz var. LCD set cursor ile ikinci satıra geliyoruz. Burada LCD pin'de de yanıyor. Yani LED yeşil yanıyor gibi düşünebiliriz. Buraya geldiğimizde bunun sayesinde RGB LED'i belirtilen renge göre yakan fonksiyon başlar. LED'in rengini belirlemek için switch case yapısı kullanılır. Eğer kırmızı seçiliyse, yani bir de seçiliyse burada kırmızı pin aktif olması için kırmızı pin 255 yazıyoruz. Yeşil ve mavi pinleri 0 yazıyoruz. Bu şekilde kırmızı LED yanmış oluyor. Break ile buradan çıkmış oluyoruz. Case 2'de ise kırmızı pin ve yeşil pin aktif ederek, yani 255 vererek sarı rengi elde ediyoruz. Mavi pini de kapatıyoruz. Break ile çıkıyoruz. Burada analog write ile mavi pin elde etmek için mavi pini 255 yapıyoruz. Diğerlerini 0 yapıyoruz. Bu şekilde rengimizi elde ediyoruz. Break ile çıkıyoruz. Case 4 ile de Ve yeşil pine 255 yapıyoruz ve bu şekilde yeşil pini elde etmiş, yeşil rengi elde etmiş oluyoruz. Black'e çıkıyoruz. Tabii hepsine böyle yapmak zorunda değilsiniz. Mesela kırmızı pine 150 verip diğerine 100 verip farklı renk kombinasyonu elde edebilirsiniz. Bu sadece örnek olması için basit bir yaklaşımdı. Bunu siz kendinize göre belirler, değiştirirsiniz. Bunlardan biriken LED açık eşittir true olarak belirlenir. Seçim olarak belirlenen veri renk verisi için atılır. Burada void LED kapat şeklinde bir komut var. Burada da analog write kırmızı pin virgül 0 yazıyoruz. Analog write yeşil pin virgül 0 yazıyoruz. Analog write mavi pin virgül 0 yazıyoruz. Pardon, yanlış oldu. Mavi pin 0 yapıyoruz. Burada LED açığı false yapıyoruz. Rengi de 0 yapıyoruz. Bu şekilde hepsini kapatmış oluyoruz LED'in. Kodumuz bu kadar. Şimdi buradan bakalım bir hata var mı yazılımla ilgili. Sadece yazılımı kontrol ediyor. Yani yazılımı kontrol etmiyor mantığını. Bunu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bir hata yok. Şimdi kodu yükleyelim. Bilgisayara bağlantı kablosunu takıyoruz. Diğer ucunu da bilgisayara takıyoruz. Gördüğünüz gibi veri geldi. Bu daha önce denediğim için veri görüyoruz. Yeşilde kalmış en son. Bunu çeviriyoruz. Fakat bir değişim oluyor. Güzel. Şimdi butona basalım. Bir değişiklik olmuyor. Benim kablo ile ilgili bir hata var. Burada çalışmadığına göre. Buradaki jumper kaymış. Onu bir yana takmışım. Bunu da bir yana takmışım. Bunu düzgün taktığımızda gördüğünüz düzgün şekilde çalışıyor. Fakat pin ile LED aynı uyumlu değil. Onun için değiştirmeyi deneyelim. Bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi kırmızı yazdım. Da başka şey yanıyor. Burada gördüğünüz gibi yanlış çalışıyor. Şunları bir ayarlayayım. Siz tabii bunu isterseniz datasheet'ten bakıp düzgünce ayarlayabilirsiniz ama ben video sırasında fark ettiğim için bu farkı bilmediğimi onu çok şey yapamadım. Burada deneyerek yapıyorum. Siz de deneyerek yapabilirsiniz yani. Burada bu şekilde nasıl karıştıralım? Bu şekilde çeviriyorum. Kırmızı led bu diyor. Tamam. Galiba doğru şekilde çalışıyor. Evet. Kodumuz doğru şekilde çalışıyor. Proje tamam. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir proje oldu. Ben çok beğendim. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlar kısmında yapmamı istediğiniz şeyler varsa onları yazmayı ya da proje önerileriniz varsa onları yazmayı unutmayın. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arduino kanalı olduğumuz için maalesef kanalımız çok yavaş büyüyor. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.